Devletin en önemli görevi milletin yanında olmak, vatandaşın sorununu çözmektir. Bu noktada CİMER sorun çözmenin, devletin, milletin sorununu çözmenin, vatandaşın sorununu çözmenin en somut örneklerinden biridir.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nin vatandaşın sorunlarını çözmedeki rolüne dikkat çekti. CİMER'in kamu iletişiminin en hayati fonksiyonlarından biri olduğunu belirtti, platforma olan ilgiyi rakamlarla anlattı.
CİMER'imize olan ilgi de her geçen gün artıyor. 2020 yılında biz toplamda 5 milyon 900 bin başvuru aldık. Bu yılı tamamladığımızda 6 milyonun üzerinde bir başvuru almış olacağız.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, CİMER Eğitim ve Bilgilendirme toplantısında kürsüdeydi. CİMER platformunu yeni özelliklerle geliştirmeye devam edeceklerinin altını çizdi.
Biz bu motivasyon imkanını da sağlamak üzere CİMER'e bir biliyorsunuz teşekkür bölümü de ekledik. Ve bu sayede geçtiğimiz yıl 75 bin teşekkür aldık. Teşekkür bir ikramdır ve vatandaşımızın devletine bu ikramını sizler vasıtasıyla, CİMER vasıtasıyla yapabildiğini gördük. Bundan dolayı da mutluyuz.
İletişim Başkanı Altun, platformdaki diğer bir yeniliği de katılımcılara anlattı. Yönetime katıl uygulamasıyla devlet politikalarının vatandaşın görüşleriyle şekillendiğini belirtti.
Bu sayede vatandaşlarımızın en üst mecradaki politika yapıcılarıyla bir araya gelmesini, politika yapım süreçlerine aktif bir şekilde katılmalarını sağladık. Bu katılımcı demokrasinin ta kendisidir.
Programda katılımcılara hitap eden RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin de CİMER'le ilgili vatandaşlardan aldığı olumlu geri dönüşleri paylaştı.
Vatandaşımız bize elinde bir kağıtla geliyor. Diyor ki efendim diyor, Sayın Cumhurbaşkanımızdan bana bir cevap geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ekibinden bir cevap geldi. Böyle bir iletişim şekli dünyada belki de sayılıdır.